Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yeni yılın ilk videoları arasında yine Batu'yla <laughs> beraberiz.
Gene beraberiz.
Bu kez ne yapacağız? Tekrardan bizim e, tatlı olmakla beraber e, kapışmanın alasını yaşadığımız, genellikle benim kazandığım, Batu'nun kaybettiği ama yeni yılla, bir şey söyleyeceğim ama yeni yılla beraber belki sen artık bir totem yapıp bunu kırabilirsin.
Beni, beni bu arada yendiği için çağırıyor arkadaşlar. Yoksa yani şeyden değil yani. Doğru.
Hiç de belli olmaz.
Bakalım göreceğiz, göreceğiz.
Önümüzde harika hazırlanan e, X O X <laughs> tablosu var.
<laughs>
Artı biliyorsunuz e, bu yani gel bak bak eşitliğine de bir kontrol edelim.
Bu yarım içilmiş suyumuz.
Sonra hani üç kağıt olup seninki gerçekten daha az.
Benimki daha az.
Ne, bir şey olur mu?
<laughs> Bak abi gene bana oynuyorlar ya.
Tamam yok hayır ben seninkisi daha avantajlı.
Allah'ım ya.
Kısacası şimdi Başak abla zaten bize ne yapacağımızı anlatacak.
Tamam yeneceksin Yasmin, yeneceksin.
Abi
Evet, birinci,
Yeneceksin.
yenmek istiyorum ben.
birinci kategorimiz, yani birinci oyunumuz. İkinizin önünde suları var. Suları başla dediğim andan itibaren çevirmeye başlayacaksınız.
Tamam.
Aynı anda.
Şöyle mi?
Yok. İşte az önce yaptığımız gibi.
<laughs>
Ee, her durdurmayı başaran kendi renginde bardak koyma hakkına sahip.
Ha bayağı X
X O X ama değil mi?
Evet.
O.
Bayağı aynen.
Ha.
Üçü yan yana gelince kazanıyorsun.
Aynen.
Tamam.
Üçü dik ya da çapraz şekilde yan yana getiren
Gel.
Hazır mısın?
aynı anda başlayacaksınız zaten.
Ha.
Ha.
Ee,
Ben de öyle sandım.
<laughs>
sularınız kendi önünüzde olsun, tablonun içinde değil.
Tamam.
Hadi.
Ha- hazır mısın? O zaman bir dakika.
Hadi canım hadi.
Ben şu andan itibaren söylüyorum. Sizce kim kazanacak zaten ki... Ama bak bu şu anda üç kağıt yapıyor.
Ha bir dakika tek şansınız var. Dur.
Hayır, su
Hayır atana kadar, yapana kadar.
Ha. Tamam.
Ee, cezamız var mı? Ödülümüz var mı?
yok, daha bu birinci etabımız.
Ha öyle mi? Hazır mısın?
Köpeğe bak bak bak.
Abi dile bak.
<laughs> Burnunu yanıyor.
Tamam. Hazır mısın?
Evet.
Üç, başlayın. Devam. Devam.
Ne oluyor lan?
Evet, devam.
Aa biraz evvel atıyorduk yine.
Koy bir tane.
<laughs> Sen koydun mu?
O da koydu. Hop, iki. Batu.
Ananı... Ya.
Aa.
Hareket yapacaktım. Dur gaza geldim. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Ama ben tam alışamadım ya.
Bir şey diyeceğim. Biz bunları zamanında çok oynardık.
Sürece.
Ee, bir de biliyorsun bunların içini normalde dolduruyorsun.
Sürece alışamadım ben ya. <laughs> Şey şart mı atıyorsun?
Hadi o zaman şey yapın.
<laughs>
Bir el daha oynayın.
Üçte mi bitiyor?
Dur.
Üç alan kazanıyor mu?
Bir el daha oynayın. Aynen.
Tamam.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Ben dışarıda oynuyorum herhalde.
Devam, devam, devam. Hadi Batu, hadi Batu. Hop, bir tane geldi.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Hop, hadi Batu.
Benim suyum az ya.
Ya Batu hadi ya.
Oğlum dur lan.
Sana doğru geleyim de biraz stres yap.
Hayır.
Ona bakma sen, kendini değil.
Hayır. Oh.
Koy önüne.
Hayır!
Aferin sana. Aferin. Hadi. Hadi işte bu.
Yasmin. Yasmin.
Hadi.
Hayır! Hayır, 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 hayır!
Hadi Batu.
Ya ses de düşürüyor ya.
Ay çapraz kapatmadı.
Dur ya.
Ay!
İşte bu.
Yasmin nasıl hata yaptı?
Bir bir. Hadi üç bir.
Aferin ha, güzel güzel yaptı.
Hadi. Son tur.
Son tur.
Kazanan her şeyi alır.
Hadi bakalım.
Her şey neydi? Her şey yalan, bu gerçek.
Her şey yalan gerçek.
<laughs>
Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Haydi bir, iki.
Üç, iki, bir. Bir saniye. Hop. Hayır. Hadi.
Lan bu...
Birinci gitti. Hadi Yasmin. Hadi Yasmin.
Ya ne Yasmin'i ya?
Haydi, haydi bana tezahürat.
Haydi Yasmin, haydi. Hadi şu.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
İşte
Vallahi dokunmadım ha, vallahi dokunmadım.
Ha böyle bir şey olamaz ya.
Çok eğlenceli ya.
Beşte biter o zaman.
Ben abi suları değiştirmek istiyorum ben ya.
Of. Değişti.
bu. Farklı oyunlarımız var. İstersen.
Ha üç, üçte bitsin, üçte bitsin, üçte bitsin.
O zaman, o zaman, o zaman e, üç, e, üç oldu zaten.
Ha.
İki oldu.
Ha.
Üç oldu.
İki oldu.
Üç el oldu. Üç olan kazandı.
Üç el. Tamam.
Üç olan hadi.
Suyu da değiştirdi.
Yani çünkü göreceğiz şimdi.
Üç, iki, bir, başla.
Baksana abi. Olay sudaymış.
Ya hadi oradan.
Ha? Hadi Yasmin, yen de olay neymiş göster.
Ah.
İşte bu. Kesin. Hadi ortaya Yasmin.
Bir dakika. Oh.
İşte bu.
Al sana su. Al sana su. Hadi oradan.
Hayır hayır.
Dur.
Bir dakika bir dakika.
Allah. Heh.
Bardakları değiştirdik. Pembeyle sarı.
Aa dur tabii tabii. Diyecek her şey sarı kutu şey sarı kaplarda.
Masayı değiştirelim.
Masayı değiştirelim.
Yer değiştirdik.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ay ama yok bir şey söyleyeceğim. Bu el e, bununla kazanmamış olsaydım ağza laf verirdik.
Aynen.
Gerçekten verirdik.
Evet. Birinci roundun kazananı.
Bardakları değiştirelim mi?
Yok. Yok.
Açılan bir iki konfeti koyabilir miyim sana?
Tebrikler. Tebrikler, tebrikler.
Birinci roundu Yasmin kazandı.
Teşekkür ediyorum. Şimdi geldik ikinci rounda.
Yazalım mı Yasmin?
Bir yani burada burada benim suratım, burada da Batu'nun böyle mutsuz bir suratını yakalayabilir miyiz?
Bir sıfır.
Buradaki amacımız şu.
Evet.
E, kutuların dışına çıkan kazanıyor. Yani örnek veriyorum. Attım yine, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç buraya geldim mi? Kazanıyorum. Senin için aynı şekilde buraya.
Tamam.
Tamam mı?
Hazır mısınız? Hadi Yasmin. Bir, iki, üç, başla. Hop. Hadi. İşte bu. Bir.
Hadi Yasmin. Hadi bir tane.
Ne yaptın? Suyu mu üfledin?
Oo!
Kazandın mı?
Ha bir dakika dur ben.
Bu tarafa. Hayır.
Ama dur şey yaptım ben ona. Bir şey... Ver sana ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Ye, ne yaptın?
Abi attım ve oynadım suyla, halbuki oynatabilirdim ya.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
İki, bir, başla. Hop. İşte bu.
Vallahi sen üfledin de geldin.
Aa.
Sen benim suyuma ne yaptın?
İki.
Tükürdüm. <laughs>
Bir dakika, şişeler değişsin.
Şişeler değişsin.
Fark etmez.
Şişeler değişsin Yasmin.
Şişeler değişsin. Hadi.
Fark etmez Yaso.
Üç olan
Biz
Allah Allah.
kazanır.
sonradan açılıyoruz.
Hazırım.
Üç, iki, bir, başla.
Batu! <laughs> Ama
Siktir.
vallahi şişeyle ilgili. Vallahi şişeyle ilgili. Yemin ediyorum Batu ne yaptın bu şişeye, üfledin mi ne yaptın?
iki bir mi? iki bir, hadi hadi.
Dur tamam.
Başla.
Ne oluyor lan? Ne durmuştu?
Ay bir dakika.
Durdu, eli çarptı.
Ay dur bir dakika.
Eli çarptı.
Şey kazandım değil mi? Ha ben sen geri getirdin zannettim.
Hayır ya. Hayır, ben kazandım. Durdu. O öyle gelince bir şey
Nasıl? Ha ne oldu?
İki, iki.
diyeceğim.
İki iki. Bir daha
Bak şimdi ben, ben hayır
Hile yapmaya çalıştı değil mi?
her şey yalan bu gerçek.
bir şey diyeceğim. Bak ben kaldırdım böyle koyacağım.
Ha söyle.
Durdu bu, tamam mı?
Ha.
Tam vuracağım, sen buradan böyle geldin, düşürdün bunu.
Biz bilmeyiz.
Ya ne alaka?
O yüzden buradan da buradan devam etmemiz lazım.
Tamam peki hadi onu kırmayayım öyle yap.
Ortadayız.
Ha? Yok ama ben kazandım değil mi?
Öyle yok.
Tamam.
İki, iki.
Hazır mıyız?
Vara gidelim.
Her şey gerçek, bu yalan mı?
Oğlum niye hep böyle sona kalıyoruz ya?
Bir, başla.
Abi bunda sıkıntı var.
Devam, devam.
Bükük bu.
Ya hadi oradan.
Ya abi ya. Aha. Aynı anda attık.
E, tamam hadi hadi.
Aynı anda attık.
Tamam hadi devam.
Abi suda sıkıntı var ya.
Ay bir dakika.
Nereden?
Batu var ya bak şuna bayılıyor Batu bak. Şurayı uzanıyorum Batu böyle.
Ya
Ne oldu Yasmin? Şurada yukarıda göster kaç olduğunu.
bir şey söyleyeyim. Şurada, şurada görüyorsunuz e, rakamları. Ne oldu Batu? E, şişede mi problem var? Yok.
Benim elde sıkıntı var herhalde.
Evet.
Gördüğünüz gibi ikinci turunda kazananı tabii ki şaşırtmadı. Ve bu arada geriden geldim, gördünüz mü? Geriden gelmemin bence ekstradan bir takdiri olmalı.
Ve şunu da konuşalım. O zaman son round yine her şey yalan mı gerçek olmak zorunda kaldı.
Evet, gördüğünüz gibi geldik üçüncü etabımıza.
<laughs> Son etapımız.
Bu bence aralarındaki en zor. O yüzden her şey gerçekten yalan. Bu gerçek oyunumuza geldik. Amacımız ne? Gördüğünüz gibi tuvalet kağıtlarını kendimize doğru çekeceğiz. Bardaktan en ufak damla su vesaire akar. Hele ki bardak devrilirse direkt karşımızdaki kişi kazanmış oluyor.
Tek seferimiz var değil mi?
Aynen öyle. Ve şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Ee, bu, bu etabın kazananı bir tuvalet kağıdı. <laughs> Bir tuvalet kağıdı sahibi oluyor.
<laughs> Evine, evine götürüyor.
O yüzden bence hani çift dikiş değerli bir
Değerli bir etap.
Pahalı bir de.
etap tabii.
Şeyi bu arada ruloyu sararak çekeceksiniz kendinize, yani bir anda çekip değil de
Pahalı yani.
Tabii.
sara sara.
Ben bu kaç kat tuvalet kağıdı?
Anladın herhalde.
Bu üç katlı.
Üç kat pat.
Ben genelde altı kullanıyorum da.
<laughs> Sen bu, bu güzel, bu güzel, bu fayda eder.
Beton, beton kullanıyorum. <laughs>
Kendimi şu an bu etapta şey gibi hissedeceğim. Hani bir aralar böyle bayağı böyle viralleşmişti ya. Bütün yemekler duruyor masada. Millet böyle çat diye çekiyor, örtüyor.
Ha, örtü. Ör, örtü misali, evet.
Sanki öyle bir şeymiş gibi. Aynen.
Evet, köşelerinizi
Ben, ben de bunu alacak gibi hissediyorum.
Hazır mısın?
O yüzden başlayalım bir an önce.
Haydi bakalım.
köşelerinizi başlayın. Çekiyor musun? Hı. Evet. Yasmin abla kazanırsa kazanıyor yani.
Benimki niye? Benimki niye gelmiyor? Batu saçmalama, ne yapıyorsun?
Tamam, yavaş, sakin sakin. Sakin Batu, sakin.
Batu dök.
Hı.
Batu ölüyorsun.
Batu dök. Ne yapıyorsun Batu?
Yavaş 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 Batu yavaş.
Dur lan, dikkatimi dağıtma ya.
Çok iyi, çok iyi.
Yasmin hızlan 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 Yasmin hızlan hızlan kaybedeceğiz Yasmin hızlan.
Geldi.
Suyu içiyor ana...
İçiyorsun, içiyorsun, içiyorsun. Al, al, iç, iç.
Oo.
Afiyet olsun. Zafer suyu.
Salut Yas. Yasmin. Yani saramamış bile.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Saramamış bile ya. Saramamış bile.
Ya ama bir şey diyeceğim ben.
Al bu da senin olsun.
Niye biliyor musun?
Ah.
Ya ben ben size dürüst olayım mı?
Pahalandı bunlar artık, biliyorsun değil mi?
Hayır ben şimdi ya biliyorum.
<laughs>
Hayır ama ben şimdi böyle dökülecek mökülecek korkusuna bekledim, seni yırtmanı falan bekledim.
Eee?
Hiç yırtmadı ya. Ne sağlam tuvalet kağıdı yapmışsınız ulan.
En çok kullanan bilir falan.
<laughs>
Evde kullanıyor diyor.
Abi senin bir tuvalet kağıdı reklamı en çok kullanan bilirle alır.
Gel, geldi.
Yani motto bu.
Bu arada geldi bir yerden de daha onaylanmadı bakın. <laughs>
Yalnız gerçekten
Burada hemen sponsor bandı geçeriz. Sıkıntı yok.
e, sadece şunu söylemek istiyorum.
Pap ya beni bul.
Birinci ve ikinci etaplar yine hani kayıt altına kalsın. Ben de yine çabaladım. Ama seni tebrik ediyorum çünkü bu etap kolay bir etap değildi.
Yapacak bir şey. İlk defa kazandım.
Tebrik ediyorum.
İlk defa kazandım.
Bravo.
iki bin yirmi üçün gerçekten ilk defa kazananı Batuhan'ı al bunu al.
Ne O ne? <laughs>
Bunlar pahalandı. Bir de bolca kullanıyormuş, kullansın.
Lazım. Lazım olur.
Evet efendim.
Ee, yeni yılın ilk oyunundaki düşüncelerini alalım. İlk kez kazandı.
Hep böyle kaz inşallah kazanarak da devam ederim.
İnşallah.
İnşallah.
Hep kazan be.
İnşallah.
Vallahi. Ama e, keyifliydi,
İnşallah.
Bu güzel, evet.
eğlenceliydi. Değil mi?
<laughs> Hiç zorlanma, zorlanmadan yendim seni ilk defa.
Hadi, hadi bugünlük de böyle olsun. Nasıl zorlanmadan ya?
<laughs> İlk, ilk etaplarda zorlandık da bu çok basit geldi bana yani.
Çok
İşte tecrübe.
Çok basit. Tabii kaybede kaybede öğrendim artık. Ders çıkardım diyorsun. Doğru. Güzel.
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar e, bu tip videoların devamını gerçekten izlemek isterseniz e, yorumlara bekliyor olacağız desteklerinizi. Çünkü benim için önemli olan gerçekten Batu'yla şöyle eğlenceli kapışmalar oynamak.
Bak en çok şeyde eğlendim ama. O X O X'te.
Değil mi? O çok eğlenceli.
Şey çevirmede.
O hızlı ilerledi ya ondan dolayı.
En çok onda eğlendik valla.
O zaman hem yeni yıla girmişken yeni yılımız tekrardan kutlu olsun hepimizin. Hem de inşallah senin her daim bana karşı daha az kaybedeceğin bir yıl olsun.
Seneye yeni yılda görüşürüz. <laughs> İnşallah.
Ee, başka bir şey söylemek istiyor musun?
<laughs> Yok.
O zaman beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ve Batu'ya da vallahi hakikaten bravo yani, ben ne diyeyim ya.
Ben kağıtlarımı alıp gidiyorum.
Sen sen peçeteleri al git.
<laughs>
O zaman sizleri öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.